Gelelim Hayko sana. Hayko sen dün bize bir söz vermiştin.
Verdim abla.
Ha?
Ne? Anlamadım.
Ne sözü verdin? Hatırlıyor musun ne sözü verdin?
Evet hatırlıyorum.
Bir daha bu kızlarla beraber bir şey yapmayacağım, onu yapmayacağım, bunu yapmayacağım.
Evet. Evet ablacığım, evimi almayacağım. Yani bu şekilde yapmayacağım yani. Ama internette makara yaparım yani.
Evini almak meselesi.
Sanalda makara, ablacığım makara yapmak başka bir şey, ev almak başka bir şey.
İnternette makara.
Ben artık görüşmüyorum. Ve dün çıktım, 100 kişi bana mesaj atmış. Bakın telefon da burada ortada. Hiçbir şey silmedim yani.
Ya makara mı yoksa o insanlarla sen ya orada bir sistem olduğu söyleniyor.
Abla şimdi yine dönüp dolaşıp imge bitti, yine bana mı geldi abla?
Sen İmre'yle ne yaptın ya da İmge'yle ne yaptın?
Abla her şey ortada anlatılmıştır. Yani daha ne yapayım abla?
Neyse o video gelsin ekranlara da. Senin arka bahçende bize gerçekten bütün kendini açtın mı? Bak bu arka bahçende bir şey olabilir mi senin?
Arka bahçem? Benim arka bahçem yok ki abla.
Dur bakalım, ben bir şey biliyorrak konuşuyorum.
Mecazi anlamda söyleniyor.
Mecazi anlamda.
Yok biliyorum hani ama yani ben şimdi bak abla dün burada değil mi bir program yapıldı.
Ha? Hı hı.
İmre bağlandı, beni suçlayanlar bağlandı, kimler kimler bağlanmadı. Şimdi ben kendimi burada yani en azından ifade ettiğimi düşünüyorum.
Tamam, şöyle yapalım, şu videoyu bir girelim.
Yani
Dün akşam <laughs> yani ben kızlara da suç buluyorum. Ailelere de daha çok suç buluyorum.
abla şimdi siz bana burada diyorsunuz ki
Evet. Ya şöyle yapalım, video izleyelim de ben ne demek istediğimi bir anlasınlar.
buyurun.
Gelsinler, gelsin ekrana video.
Hayko'nun süresi 3 saat sürmüş. Senin kızın 2 seneden beri kayıp, aramıyorsun kızını, suçlu Hayko öyle mi?
Hayko'nun yemini sadece 3 saat sürdü.
Gelmeyin kızım bana. Kızlar bana gelmeyin. Vallahi gelmesin ablacığım. Ben artık karar verdim. Bu saatten sonra kızımızı da istemem abla.
Kızlar oynatıyor derler. Bak lütfen başka bir ceza ver. Su mu döküm kafama valla.
Hayır ya, oynamanı istiyorum. Kalk hadi oyna. Kalk, kalk hadi bekliyorum. Tamam oğlum cansın neyse fazla oynama. Yarın beni atarlar der ki bu sefer der ki Hayko yine der başlamış. İftira atar iftira. Sizi gördüm daha iyi oldum. Merhabalar.
Ben de, ben de, ben de, ben de. PK atalım mı?
Şimdi ben tamam mı size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi siz bana istek attınız, ben sizi kabul etmedim ama yine attınız. Acele nedir? Bu sebep nedir yani?
O zaman hemen çıkıyorum.
Kaç mı? Yok artık çıkmayın, kalsın.
Ben sizi hatırlamadım ki attım. Bana ekli olmadığınız için karışık sayfadan istek atıyorum.
Tanımıyorsun sen beni.
Hı hı. Tanımıyorum.
Tamam.
Seni görmüşler tam televizyonda. Gel. <laughs> Bu çocuğu gördün mü?
Kim görmüş ya? Kim ki o?
He he, Hayko Hayko. Şu Haydar var ya. Aha ihlal aldık kanka, ihlal aldık kanka.
Yok bir şey olmuş. Bir şey yok, bir şey yok.
Kanka bak diyor ki televizyona çıkan değil mi bu diyor.
Evet benim.
Evet evet. Bak, bak nasıl gururlanıyor kankam.
Ben Duygu'nun kankasıyım.
Bu benim kankam.
Duygu benim, yani Duygu, evet, Duygu benim kankam.
Artık ünlü bir kankam var.
Duygu'yu seviyorum.
Artık ünlü bir kankam var.
Estağfurullah olur mu ya?
Gel bak bu Haydar. <laughs> Gömlek reis.
<laughs> Ya
Sana gömlek reis diyorlar. Kızlar oynatıyor derler. Bak lütfen başka bir ceza ver. Su mu döküm kafama valla.
Hayır ya, oynamanı istiyorum. Kalk hadi oyna. Kalk, kalk hadi bekliyorum. Tamam oğlum cansın neyse fazla oynama. Yarın beni atarlar der ki bu sefer der ki Hayko yine der başlamış. İftira atar iftira. Sizi gördüm daha iyi oldum. Merhabalar.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. PK atalım mı?
Şimdi ben tamam mı size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi siz bana istek attınız, ben sizi kabul etmedim ama yine attınız. Acele nedir? Bu sebep nedir yani?
O zaman hemen çıkıyorum.
Kaç mı? Yok artık çıkmayın kalsın.
Ben sizi hatırlamadım ki attım. Bana ekli olmadığınız için.
Şimdi bu nedir? Diyeceksin ki TikTok.
Yo.
Hı, ne? Dün bize söz verdin.
Şimdi
Kızlar gelmeyin istemiyorum dedin. Ama sen niye?
tamam ablacığım.
Bak sonuçta sen kabul etmesen o kızlar orada konuşmaz ki.
Ablacığım şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben
Bize söz verdin, sözünü 24 saat tutmadın ya.
Didem abla bak şimdi şöyle söyleyeyim. Ben şimdi tamam mı? Yani yayın açmışım ablacığım.
Ha.
Yayın yapıyorum. Kız bana istek atmış. Ben de orada diyorum ki.
Sözünü tut, bir gün tut bari ya. Kızı.
Ablacığım bak ben de diyorum ki.
Ha.
Diyorum ki ben sizi yayına kabul etmedim. Bir daha hani bu diyorum ki acele nedir? Bir de atmış. Dedim galiba önemli bir şey var. Açtım baktım. Hatta dedim ya ben size dedim bilmiyorum tanımıyorum. Dedim bana istek atmışsınız. Öbür kişi de benim arkadaşım yani. Kimim ya?
Onlara da haksızlık etmeyelim de şimdi o inan.
Hayır tamam da yani ben kızla konuşmuşum. Ben ne yapmışım şimdi?
Ya bak yani TikTok meselesi gerçekten ele alınması gereken çok ciddi bir mesele.
Kesinlikle.
En fazla giren ülkelerden biri de maalesef Türkiye. Argo var, cinsellik var, küfür var, şiddet var, alkol var, her şey var. Genç kızlarda, anneler babalar da sınırsız internet hizmeti sunuyorlar. Erkekler ya da kızlar fark etmiyor yani. Her türlü yola sapabiliyorlar. Orada fuhuş maalesef oluyor. Her şey inanılmaz denetimsiz bir mekanizma. Yani senin yaptığın inanılmaz bir şekilde kötü örnek oluyorsun.
Ablacığım ben ne yaptım?
Kötü örnek. Argo var, cinsellik var.
Abla ne yaptım? Hangi cinsellik var orada ablacığım?
Özeniyorlar, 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 özeniyorlar bu hayata.
Ben mi özendiriyorum ablacığım?
Yol açıyorsun be Hayko'cum ya, yol açıyorsun ya.
Abla şimdi ben burada oturmuşum. Abla bak şimdi ben burada oturmuşum tamam mı? Ben böyle oturmuşum.
Sen burada efendi efendi burada oturuyorsun da akşamlar öyle olmuyor maalesef. Bir annen gelsin lütfen, Dilek Hanım gelsin.
Abla ne yapmışım?
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir platform ya?
Ne yapmışım ablacığım yani?
Bak sosyal medyaya, özgürlüklere sonsuz önem veriyorum.
Ha düğünlerde kızlar oynamış, ha burada oynamış yani abla.
Gel, gel Dilek Hanımcığım bak. Bak özgürlükler benim için çok önemli.
Şimdi düğünde yani şimdi düğünlerde kız...
Sınırlamalara karşıyım.
Ablacığım şimdi düğünlerde kızlar oynamıyor mu? Yani oynanması ayıp bir şey mi? Burada da platform oynamış ne olmuş yani?
Ya sadece oynanmıyor ama arkasından. Başka şeyler yapılıyor.
Tamam açın. Açın verin o zaman ablacığım.
Ya ben şöyle sistemi şöyle işlediğini biliyorum. Ya bana gelen bilgi o. Şimdi hediye sistemi üzerinden kameralı sohbete davet ediliyor. Değil mi? Sistem öyle işliyor. Arkasından basit danslar, normal şeyler yapılıyor.
Ne var ki onda ablacığım?
Arkasından da daha açık video ve fotoğraflarda ücretli hediye karşılığı gönderiliyor.
Bende var mı böyle bir şey?
Bilmiyorum var mı, soruyorum yani.
Varsa verin ablacığım o zaman.
Ama İmre seni öyle suçlamıştı.
Verin varsa verin.
Benden yararlandı demişti.
Ya İmre bakarsan annesi de yalan söylüyor. Dedesi de yalan söylüyor. Show TV'de yalan söylüyor. Sabah geleceğim diyor, bir saat sonra vazgeçiyor. Hani bende eğer ki böyle bu şekilde video varsa ekrana verin ablacığım. Ben her şeyi hazırım.
İmre senin hakkında neler söylemişti? Gelsin ekranlarınıza. Dilek Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Gelsin. Sağ olun, çok teşekkürler. İzleyelim lütfen.
Bir sürü kız geldi. Hangisi kaybolmuş? Senin kızın evden niye kaçtı? Hadi söyle bakayım niye kaçmış?
Hayko ile nasıl tanıştın?
Evet.
Neden onun evine gitmek istedin?
Ev arıyordum hani kalacak yer olmadığı için ilan açmış ev arkadaşı için.
Evet. Hayko ilan mı vermişti Haydar?
Evet efendim doğrudur.
Evet.
Sen söylemedin mi bana abim beni evde kız abim ve abim kız arkadaşı beni istemiyor.
Evet, ev arkadaşı ilan
Ben şu an ortada kaldım diye sen bana söylemedin mi? Vereyim mesajları.
çok yakın
Çıkartayım mesajları ortaya.
arkadaşım abim diye sana söyledim.
Heh, buyurun.
Evde kız arkadaşı kavga edip çıktım diye.
Yani sen bir abinle yaşadığından bahsettin Haydar'a, öyle mi?
Çok yakın bir arkadaşım abimle yaşadığını bahsettim.
Çok yakın bir abim demedin. Öz abim dedim bana.
Hayko ile ilgili, annesiyle ilgili şu ağır iddialar var. Genç kızların üzerinden para kazanıyorlar diye bir iddia var. Senin de o yüzden...
Var abla, hepsi var abla.
Tamam ama yasaklı madde kullanmadığın söylendi. Kızları ağına düşürüp kullandığı ile ilgili iddia var. Bunu yapıyor mu Haydar?
Yok ablacığım önüne
Ya dur İmre
Yani
ekmeğine para verdim
misin?
tam tanımıyorum ama annesinin sürekli yayında bağırıyor, sürekli yayında içiyor, hani alkollü maddeleri tüketiyor.
ya.
Annesi aradığı zaman yayında annesine sesini yükseltiyor, bağırıyor. Hani sen kimsin, karışamazsın bana diye. Çok kez gördüm bunları.
Peki
Sürekli alkol alıyor yayınlarda.
Ben anneme bağırıyorum, doğru söylüyorsun, haklısın. Biz anne oğul tartışıyoruz.
Evet, bağırıyorsun.
Ama sen de burada, sen de burada aileni düşüyorsun.
Haydar'ın evinden ayrılma nedenin neydi?
Sürekli yayın açma, sürekli beni kullanmaya çalışması videolarda. Ben de çıktım kız arkadaşımın yanına geldim.
Onun evinden neden ayrıldın? Bunu bir daha öğrenmek istiyorum senden. 4 gün orada kalmışsın. Keşke kalmasaymışsın. Herhalde Haydar da pişman olmuştur. Yani yaşanacak bir yer olmadığını.
Çıktım kız arkadaşımın evine gittim. Kötülemek gibi olmasın ama yaşanacak yer değildi. Ben de kız arkadaşımın evine gittim daha sonra.
Benim takipçilerimden yararlanıp takipçi sayısını artırmak istedi. O yüzden bu videoları çektik. Senin kendi rızanla çekilen videolar mı? Neden çekildi bu TikTok'lar?
Evet, benim rızamla çeken ama ben öyle geldi TikTok bile kullanmıyordum.
Kullanmıyor mu?
Hani En son attığım video tarihine bakabilirsin.
Kullanmıyor musun sen TikTok şimdi?
İlk video.
Sen TikTok kullanmıyor musun onu söyle.
Kullanıyorum ama en son video attığım tarihe bakabilirsin. Ben evdeyken TikTok kullanmıyordum.
Demek ki kullanıyormuşsun işte. Demek ki kullanıyormuşsun. Açmışsın, hesabın varmış.
Ama evden çıktıktan sonra hani beni bir dinlersen hani bana yargısız açıklama yapıyorsun. Ya sadece sen haklıymışsın gibi açıklama yapıyorsun.
Tamam anlat kızım.
Senin haksız olduğun çok konu var. Ben evdeyken TikTok çektin mi senle veya sen de yayın yaptın mı?
Yanıma gelip oturmuyor muydun?
Sen asıl beni yayınlarında kullanıyordu.
Seni kullanıyor muydu TikTok'larda?
Sadece beni işte geldiğinde aradı. Yayına gelir misin dedi, sana 1000 lira para verir dedi.
Niye para veriyorlar?
Hani de katıldı. Yayına katılmak için kız bulamamış diye beni aradı. 1000 lira para.
Başka kız gördün mü sen benim evimde?
Evet.
Bir tane kız gördün mü? Bak apartmanın kamera kayıtları var.
Vallahi videolarda gördüm vardı demek ki.
O kayıtları alacağım.
Haydar dinleyeceğim gördüm diyor canım.
Zaten sürekli konuştuğum kızlar da vardı.
Kim vardı?
Başka kızlar da vardı diyor.
Sürekli mesajlaştım, konuştum kızlar. İşte evime gelmek isteyen derginden sonra devamı da geldi diye düşünüyorum.
Mesela açtım kızlar var diyor. Eve gelen kız yok ablacığım.
Ben izlemedim yayını.
Düşünüyorum diyor ya.
Benim dedim tek şey videolarımı kaldır, videolarımı kullanma. Benim videolarımı hem annesinin hesabında paylaştı, hem kendi hesabında paylaştı. Benim tek dediğim şey videolarımı kaldır.
Şimdi siz en son bir söz vermişti ya oğlunuz burada Dilek Hanım. Demiştik ben bir daha kızlarla mızlarla işim olmaz. Ama dün yani benim hatam değil, kızlar geliyor. Öyle bir platform, siz anlamıyorsunuz bilmiyorsunuz gibi bir şeyde bulunuyor. Siz de oğlunuzu kontrol etmek için o platforma girmişsiniz ama kızlar diyor ki bizi kullanıyor diyor orada.
Evet. Yalan vallahi.
Niye veriyor o zaman kızların görüntülerini?
Dedim ana, yalan. İnan ki şuradan evime gitmek nasip etmesin, yalan.
Ablacığım görüntü verecek gibi değil ki. Yani
Yani
Bana inanın.
kimseye ben görüntü vermedim.
Ben bir anneyim. Oğlumun kötülüğünü asla istemem. Zaten izin vermem. İmre'nin geldiğinde de İmre'yi ben 22 yaşında olduğunu bile bilmiyordum.
Abi şu örtüyü kaldırın, ben buradan bakayım oraya.
Daha küçük sanıyordum. Oğlumu aradım. Oğlum çocuğun annesi vardır. Evden falan kaçar.
Örtüyü alsana abi.
Günah. Kızı hemen dedim git karakola söyle.
canım benim İmre gitti. Dün akşam 2 tane yeni kız geldi. O kızlar da sosyal medyada sürekli.
Nereye?
Ablacığım otele mi gelmişler?
Hayır anladım bak sosyal medya ya kardeşim sosyal medya üzerinden şöyle bir sistem ilerliyor.
Yayına gelmişler ablacığım. Bir de bak.
Kızların orada görüntüleri gösteriliyormuş TikTok'ta.
Ablacığım göz...
Arkasından da önce normal dans videoları sonra da yazışıyorlarmış. Biz sana daha farklı videolar gösterebiliriz. Sen bize hediye gönder. Şu para oluyor, siz o hediyeleri paraya çeviriyorsun.
Peki ablacığım diyorum ki ben
Arkasından da ya özür dilerim ama buraya basmıyorsunuz değil mi? Özür dilerim. Bir defa söylemek zorundayım. Çünkü bunu emniyet de bu ifadeyi kullanıyor. Jandarma da bu ifadeyi kullanıyor. Bir nevi fuhuş yaptırılıyor orada kızlara. Bir nevi fuhuş yani.
mi yaptırıyorum abla bunları?
Hayır soruyorum ne yapıyorsun sen niye?
Hayır, kesinlikle.
Ablacığım şimdi sen bana konuşuyorsun, ben de sana diyorum ki ortak yine ben de diyorum ki bak kankam diyorum, kankam.
Kabul etme, kabul etme. Ne işin var senin kızlarla orada?
Abla ben orada ne yapmışım?
Zaten bundan sonra etmeyecek.
Kankam diye muhabbet ediyorum.
Dün akşam etmiş.
Ya abla kız abla
Gördün mü Dilek Hanımcığım?
Görmedim.
çok bakın çok ağır ithamlar bunlar. Ben de diyorum ki ben de diyorum ki ben orada kızla konuşurken diyorum ki kankam benim diyorum.
Ya bir şey soracağım ben. Çatladım.
Öbürkü de diyor ki sizi yayına diyorum almıyorum. İsrarla bana istek atıyor. Dedim acaba tanıdık falan mı? Açtı. Sonra kim Oynatıyor.
Niye oynatıyorsun kızı orada peki? Kalk oyna diyorsun kıza.
Ablacığım öyle değil. Cezalı yarış yapalım dedi bana. Hani kim yenerse. Dedim hediye geliyor ya. Ya bu başka bir şey yok.
Ha?
Bunu burada değil. Bu orada hep oluyor.
İstemiyorum diyor ama bak. Oynamak istemiyorum, başka bir ceza ver diyor. Ki sen ceza verecek bir adam değilsin
Su dökeyim kafama diyor, su.
Su dökeyim diyor.
de su dökeyim diyor. Hayır oynayacaksın diyorsun.
Ya siz şimdi İmre'yi mi arıyorsunuz? Benim orada yaptığım şeyi mi bakıyorsunuz?
Sen İmre'yle ne
Yanlışını
Çok
yaptın?
konuşuyoruz.
vurmaya yani bakın çok vurmaya çalışıyorsunuz.
Neyse. Bir daha yapmayacak Didem Hanım.
Yani bir insan bu kadar gömülmez yani ya.
Biraz cahillik yaptı.
Yapma gömmeyeyim.
İnsanım, anladın mı? Ne?
Yapmasın.
Yapma gömmeyeyim.
İzleme.
Oh. Seni izlemem zaten ben.
Yapma Haydar sen de. Getirme oğlum, konuşma.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Bu TikTok'a giren işte kendini sosyal medya fenomeni olarak gösteriyor Haydar.
Ben fenomen falan değilim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak ben daha çok anne babalara daha çok şey buluyorum. Yani bakın siz şu soruyu size soracağım ve bu soruyu lütfen düşünür müsünüz?
Kesinlikle.
Bu sorunun yanıtını.
Didem Hanım bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika lütfen. Çocuğunuzun TikTok'a girmesi için ne kadar erişim izni veriyorsunuz? Eğer sen hiç kontrol etmiyordun değil mi İmre'yi?
Şimdi
Bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Suçlu olarak benim.
Kontrolsüz giriyor çocuklar sosyal medyaya. Arkasından da diyorsunuz ki sınırsız bir şey imkan sağlıyorsunuz. İnternet paketleri alıyorsunuz. Çünkü çocuk orada içeride neler yaparsa yapsın siz dışarıda rahatsınız. Sevgili izleyiciler, anne babalar ne ekerseniz onu biçiyorsunuz.
ablacığım ben bir şey söylemek istiyorum.
Ha, bunu Nilüfer Hanım için de söylüyorum.
Şimdi
Evet. Bir şey ekmiş ortaya İmre'yi biçmiş yani.
bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, söyle canım.
Şimdi siz bana diyorsunuz ki o orada oynuyor. Peki düğünlerde de oynuyorlar. Ben ne yaptırmışım?
Ya aynı şey mi?
Özel hareket mi yaptırmışım? Ya da çok istek dışı bir hareket mi yaptırmışım? Ne yapmışım?
Bak sistematik olarak kızlara, bak düzenli olarak sadece kızlarla bu yayını yapıyorsan, kızlar ekrana çıkıyorsa ve kız da bana diyor ki bizi ekranda diyorsa beni kullanıyor diyorsa, tamam mı?
Sistematik olarak tamam da ama ne yaptırmışım? Yapıyorum ablacığım. Ne var? Hangisi kullanıyor beni?
Sadece kızlarla yayın yapıyorsan bunun başka bir anlamı var.
Kullanan kimmişim? Kimi kullanmışım ablacığım?
Bir şey bilerek soruyorum.
İmre diyor.
Kimi kullanmışım?
İmre diyor, İmre.
Ya ona bakarsan İmre yalan söylüyor.
İmre söylüyor. Ay verdik arayı, sonra Haydar'la ilgili çok önemli bir şey açıklayacağım.
İmre yalan söylüyor. Yani İmre'ye inanıyorsunuz, bana inanmıyorsunuz.
Evet.
Bir şey söyleyeyim.